Pandemide teknoloji ürünlerine talep arttı. Buna üretimde yaşanan kesintiler de eklenince bilgisayar fiyatları katlandı. Geçen yıl 5-6 bin lira olan bilgisayar fiyatı şu an 15-20 bin lira. Son gelen zammın nedeni ise Bitcoin madencileri.
Uzaktan eğitim ve evden çalışmaya geçildi. Geçtiğimiz yıl bilgisayar talebinde adeta patlama yaşandı. Sektör yetkililerine göre 2019'da 1,6 milyon bilgisayar satılırken 2020 yılında bu sayı 2,2 milyona çıktı. Hem talep artışı hem de üretimin virüs nedeniyle sekteye uğramasıyla fiyatlar birkaç ayda iki katına çıktı. Son haftalarda ise bir zam daha geldi. Ekran kartı zammı. Nedeni ise Bitcoin madencilerinin piyasadan yüklü miktarda ürün satın alması.
Eskiden bireysel olarak yatırım yapılıyordu ama şimdi kurumsal yatırımlar da yapılmaya başlanınca biraz daha cazip hale gelmeye başladı. Çip tedarikinde de sorun oldu. Malum yurt dışından tedarik ettiğimiz ürünlerin navlun fiyatları arttı, çip fiyatları arttı. Sadece ekran kartı değil, bu ekran kartını oluşturan çipsetlerinde fiyat arttı.
Dünyada sayılı çip üreticisi var. Onlarda da gözle görülür bir kapasite artışı yok. Bu nedenle fiyatlar sürekli artıyor.
%50, %60 kadar daha zam geldi. Son 1-2 ay içerisinde baktığımız zaman belirli bir 3000 serisi ekran kartları var. Onlar özellikle ulaşılamıyor. Geçen seneyle bu sene arasında toplam ne kadar arttı derseniz 5-6 bin liraya aldığınız bilgisayar 15-20 bin lira oldu. Artık siz hesap edin ne kadar arttığını. İki katından çok fazla arttı.
Büyük ekran kartı üreticileri arz sorununa karşı yeni bir önlem aldı. Madencilik için ayrı bir ürün çıkarttı. Eski ürünlerinde Bitcoin madenciliğinde kullanılmasını yasakladı. Ancak bu gelecek yıl geçerli olacak. Bu adımın devreye girmesinin fiyatları kısmen normalleştirmesi bekleniyor.